Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Neyse, uzatmadan videoya geçelim. Blackpink Born Pink konserinde dans ederken Jennie'nin ayakkabı bağcığı sökülüyor ve Jennie dans sırasında ayakkabı bağcığını bağlamak için eğildiğinde dengesini kaybediyor ama düşmüyor. Daha sonra Lisa Jennie'nin dengesini kaybettiğini görüp Jennie'nin yanına gidiyor ve iyi misin diye soruyor. Jennie de iyi olduğunu söylüyor ve dansa devam ediyor. Hadi gelin o videoya bakalım.